Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars çekeceğiz. Ama bu bir shorts videosu. Şimdi bir sürü görev bitirdim arkadaşlar. Burada bir sürü hasar ver görevi vardı. Hepsini bitirdim. Ve gördüğünüz gibi 14 tane şey var. Bugün sizinle beraber bunların hepsini açacağız şöyle. Benim bir taktiğim var. O taktiği her zaman yapıyorum ve bazen de efsane çıkıyor. Şöyle bunların hepsini açalım. O bir anda oldu. Şaşırdım. Destansı. Şimdi sana bakalım. Bundan da bir şey çıkmadı. Bundan ümitliyim, inşallah çıkacak. Yok, bundan da çıkmadı. Başka var mı? Başka. Oho. Daha var lan. Şimdi ağız. Şöyle yanlışa bastım ya, göze bastım. Bunun ne olacak? Ağız, göz, göz, kafa. Yok. Yine olmadı. Şimdi de buradaki paracıkları falan alalım. Şöyle krediler falan işte. Bir tane daha aldım. Tamam. Güç puanı bu. Şimdi arkadaşlar maxlamak istediğim karaktere geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, maxlamak istediğim karaktere geldik. Buzz. Şimdi başka karakterlerime de bakayım. Bak, Crow'un yok. Shade'in yok. Daryl'ın yok. El Primo'nun yok. Sonra buradaki en iyi savaşçılardan biri olan, bak, Mico da var ama ona basın max. Onda da yok, bunda da yok. Tick de var ama o da 9. Da basmam lazım. İşte ona 11'e işte. O yüzden aralarında en iyi gelen bana Buzz oldu. Şimdi şöyle görüyorsunuz. Hazır mısınız? Son 1, 2, 3. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, Buzz'ın da artık hiper şarjı var. Buradan arkadaşlar ya bunu ya da bunu alacağım. Daha sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.